İYİ Parti'den istifa edecek ismi açıkladı. Gizli AKP'li. Demokrat Parti İstanbul Milletvekili Cemal Enginyurt, İYİ Parti'den bir ismin daha istifa edeceğini ve bu kişinin gizli AKP'li olduğunu iddia etti. Halk TV'de ekrana gelen, Perdenin Önü Arkası programına konuk olan Demokrat Parti İstanbul Milletvekili Cemal Enginyurt, İYİ Parti'de yaşanan istifalara ilişkin gündeme düşecek bir iddiada bulundu. İYİ Parti İstanbul Milletvekili Seyithan İşsiz'in de istifa edeceğini öne süren Demokrat Parti İstanbul Milletvekili Cemal Enginyurt, İşsiz'in gizli AKP'li olduğunu ifade etti. Çünkü AKP'li zaten. Demokrat Parti İstanbul Milletvekili Cemal Enginyurt, Seyithan İşsiz istifa edecek mi? Etmeyecek mi göreceğiz. İstifa edecek. Çünkü AKP'li zaten dedi. İYİ Parti'de Ümit Dikbayır, Uğur Poyraz ve Seyithan İşsiz istifa edecek iddiası. Cumhuriyet'in ulaştığı İYİ Partili kurmaylar, Akşener'in ilkesel olarak istifalar hakkında açıklama yapılmaması konusunda karar verdiğini belirtti. Öte yandan İYİ Partili bir kurmay ise Beker'in, İYİ Parti'nin Ankara'da Mansur Yavaş'ın karşısına aday çıkarılmasına karşı olduğu için istifa ettiğini iddia ederek milletvekili istifalarının ilerleyen günlerde devam edeceğini öne sürdü. Kulislerde istifa edecek milletvekilleri arasında Ümit Dikbayır, Uğur Poyraz ve Seyithan İşsiz'in adı geçiyor. İYİ Parti'de istifaların arkası kesilmiyor. Bahadır Erdem, eski milletvekili Durmuş Yılmaz, Antalya Milletvekili adayı Mesut Yılmaz'ın ardından Ankara Milletvekili Adnan Beker de istifasını sosyal medya hesabından yaptığı açıklamayla duyurdu. Beker, benimle beraber yürüyen tüm yol arkadaşlarıma teşekkürlerimi iletiyorum, ifadelerini kullandı. İYİ Parti çatısı altında artık ülkeye daha fazla katkı sağlayamayacağını düşündüğü için istifa ettiğini kaydeden Beker, İYİ Parti ilçe başkanlarımız, yöneticilerimiz, üyelerimiz, gönüllülerimiz ve İYİ Parti'ye oy vermiş tüm vatandaşlarımızla bugüne kadar nasıl hemhal olduysak bugünden sonra da kapım ve telefonum her zaman açık olacaktır, dedi. Beker'in ardından İYİ Parti Sağlık Politikaları Başkan Yardımcısı Aylin Anıl Arslan da istifa ettiğini duyurdu. Partinin yerel seçim kararını eleştiride bulunan Arslan, bunun iktidara yarayacağı görüşünü savundu devam edebilir. Cumhuriyet'in ulaştığı İYİ Partili kurmaylar, Akşener'in ilkesel olarak istifalar hakkında açıklama yapılmaması konusunda karar verdiğini belirtti. Öte yandan İYİ Partili bir kurmay ise Beker'in, İYİ Parti'nin Ankara'da Mansur Yavaş'ın karşısına aday çıkarılmasına karşı olduğu için istifa ettiğini iddia ederek milletvekili istifalarının ilerleyen günlerde devam edeceğini öne sürdü. Kulislerde istifa edecek milletvekilleri arasında Ümit Dikbayır, Uğur Poyraz ve Seyithan İşsiz'in adı geçiyor. Akşener, Ümit Dikbayır için, defolup gitsin, mi dedi. İYİ Parti ile ilgili gelen kulis bilgileri çok konuşulacak. İYİ Parti'de milletvekillerinden para alındığı, Genel Başkan Meral Akşener'in hesaplarının gizlice inceletildiği iddialarının ardından şimdi de genel merkezdeki dahili telefonların dinletildiği de öne sürüldü. Öte yandan Meral Akşener'in partinin iki önemli ismi Ümit Dikbayır ve Adnan Beker için, defolup gitsinler, dediğinin konuşulduğu da öğrenildi. İYİ Parti ile ilgili konuşulan iddialara her geçen gün bir yenisi daha ekleniyor.
İYİ Parti'de konuşulan yeni iddianın ise genel merkezdeki sabit telefonların gizlice dinletildiği olduğu öğrenildi. Sözcü yazarı İsmail Saymaz, suların durulmadığı İYİ Parti'deki krizi kaleme aldığı yazısında Genel Başkan Meral Akşener'in Sakarya Milletvekili Ümit Dikbayır ve Ankara Milletvekili Adnan Beker için defolup gitsinler şeklinde bir ifade kullandığının iddia edildiğini yazdı. Sabit telefonlar dinlendi iddiası. İYİ Parti'de sabit telefonların da dinlendiği yönünde iddialar olduğunu aktaran Saymaz, iddiaların odağında, milletvekili adaylarından birer milyon TL alındığı söylentisi var, İYİ Parti'de sular durulmayacak, öyle görünüyor. Bir istifa dalgası kıyıya vurabilir, diye yazdı. Cihan abi yanılttı. İsmail Saymaz ayrıca yazısında Meral Akşener'in, Cihan abi, dediği Cihan Paçacı ile de arasının açıldığı ve 2 aydır görüşmediklerini ifade etti. Akşener'in, Cihan abi beni yanılttı, dediği konuşulurken, Cihan Paçacı, Genel Başkan'la 2 aydır görüşmüyoruz. Parti bir dedikodu kazanı, ifadelerini kullanarak sözlerini şu şekilde sürdürdü. Bunu bitirmenin yolu, tarafları cezalandırmak değil, herkesi dinleyen bir yapı oluşturmaktır. Bu şimdi yapılıyor mu? Hayır. Daha sakin ve akılcı hareket edilmeli.